Dışarıda yemek yemeye inanın korkmaya başladık.
Artık vegan olduk, hiçbir şey yemeyeceğiz.
Hiç güvenmiyoruz.
Neyin ne olduğunu bilmeden yiyoruz.
Taklit ve tağşiş ürünler ülkenin gündeminde değerli izleyenler. Bu nedenle de gıda güvenliği tabii ki en önemli konu haline gelmiş durumda. Milas'ta yaşayan vatandaşlara soracağız. Bakalım gıda güvenliği ile ilgili neler düşünüyorlar?
Hiç güvenmiyorum. İnan bana, ben bildiğim kasaptan alıyorum her şeyi. Başka bir yerde olduğu zaman tiksiniyorum.
Hiç güvenmiyoruz. Ama mecburuz alıyoruz.
Mecburen yiyoruz. Neyin ne olduğunu bilmeden yiyoruz ama yani çok da rahat değiliz.
Türkiye'de her şeyin bozulduğu gibi o sektör de bozulmaya başladı. Biz eskiden güvenle alıp yiyorduk. Çoluk çocuğumuza yediriyorduk.
Ekonomik anlamda da zaten yemekleri dışarıda yeme şansımız pek olmuyordu. Dolayısıyla e, bu zamanda özellikle bu gıdadaki oynanan oyunlarda da e, denetimin az olduğuna ben kanaat getirdim.
Tam güvenemiyoruz şu anda. Bazı şeyler e, tarihe geçmiş oluyor, başka bir şeyler oluyor. Mesela et e, kurumunda e, sahtekarlıklar falan oluyor.
Denetim olsun.
Aslında Türkiye'ye güvenmiyoruz yani artık.
Her gün haberlere geliyor. İşte at eti çıktı, eşek eti çıktı. Hem de en meşhur ve en çok satanlarda çıkıyor.
Genelde bildiğimiz marketlerden alışveriş yapıyoruz.
İnsan sağlığı için güzel bir denetim yapılması lazım.
Ben şahsen benim durumum iyi, Allah'a şükür yurt dışından emekliyim. Ben istediğimi istediğim yerden alıyorum ama ben o insanları düşünüyorum.
İzlemiş olduğunuz gibi vatandaşlar gıda güvenliği konusunda endişeli. Özellikle denetimlerin sıklaştırılmasını istiyorlar ve mümkün olduğunca dışarıda yememeye çalışıyorlar.